Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok pratik bir tarifle geldim arkadaşlar. Hemen böyle çayınızın yanına yapıp şipşak yapıp yiyeceğiniz güzel bir atıştırmalık yapacağım. Şöyle 4 yaprak mülfeyim var arkadaşlar. Şöyle öncelikle ortadan kesiyorum. Toplamda 2, 4, 6, 8 tane çıkıyor. Şöyle bölüyorum. Kişi sayısına göre arttırıp azaltabilirsiniz. Bugün şöyle pratik bir tarif yapayım dedim. Çayımızın yanına hemen şöyle üçgen bir şekilde kapatacağım. Şöyle doğramış olduğum sosisim ve kaşarım var. Şöyle içerisine doğranmış sosis ve kaşardan koyacağım arkadaşlar. Hiç uğraş istemeyen, şöyle canınız hemen atıştırmalık istediğinde hemen yapabileceğiniz çok güzel bir pratik bir tarif. Şöyle kapatalım. Hafifçe bastırayım. Tabii siz dilediğiniz iç malzemesini kullanabilirsiniz. Ben böyle sosis ve kaşar tercih ettim. Zeytinlisini, peynirlisini, patatesli, çikolatalı, her şekilde çok güzel oluyor tabii ki. Şöyle bastırıyorum. Bugün de şöyle kolay bir tarif paylaşmak istedim arkadaşlar. Hemen şöyle çayınızın yanına şipşak yapabileceğiniz, ani misafir geldiğinde mesela hiç telaşlanmadan yapıp tüketebileceğiniz güzel bir atıştırmalık. Hemen şöyle şunu da, ama sosisimiz az kaldı ama şöyle şu kadar yeterli. Bunu da kaşarını şöyle fazladan koyalım. Kapatalım. Hemen tepsime diziyorum. Tepsimde önceden kullanmıştım bir kere. Hemen atmıyoruz artık. Her şey pahalı arkadaşlar. Şöyle iki kere kullanıyorum. Ondan sonra atıyorum.
Şöyle. Hemen şurada bir tane yumurtamız var. Güzelce şöyle çırpalım. Ocağımı da açtım. Çayım ocakta kaynıyor. Fırınım hazır. Hemen pişince Allah nasip ederse yiyeceğiz. Şöyle üzerine yumurtasını sürelim. Kanalıma abone olup, videolarımı beğenip, güzel yorum yapan arkadaşlarıma, yapmayan bütün herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel yorumlar alıyorum. Hepinize teşekkür ederim. Yorumlarınızın, beğenilerinizin devamını bekliyorum. Fırınımda 190 dereceye açtım. Hemen ısınmış fırınıma göndereceğim. Şöyle biraz daha üzerine şöyle bir süsleyelim. Şöyle bolca. Evet. Fırınıma pişmeye gönderiyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle çayın yanına hemen pratik atıştırmalığımız pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel. Sıcacık, çıtır çıtır, hemen pratik. Çayınız demlenene kadar 10 dakika içerisinde hazır arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.